Gönderdi. İran Dışişleri Bakanlığı şu açıklamayı yaptı. Bu bir savaş ilanıdır. Yanıtımız beklenenden daha büyük olacak. Beyaz Saray, İsrail'in kendini savunma hakkı var ancak gerilimin tırmanmaması gerekir. Birleşmiş Milletler Olağanüstü Güvenlik Konseyi toplantısı çağrısı. Türkiye ve Avrupa Birliği, taraflara sükunet ve diplomasi çağrısı. Petrol fiyatları %12 arttı. Körfez borsaları günü ekside kapattı. Boeing ve Raytheon gibi savunma şirketlerinin hisseleri ise yükseldi. Bu saldırı sadece İran'a değil, tüm bölgeye bir mesaj içeriyor. Lübnan'daki Hizbullah'a, sıradaki siz olabilirsiniz. Suriye'deki İran milislerine, gözünüz üzerimizde. Irak'taki Şii milislere, sınırınız nerede, biz çizeriz. Netanyahu ise sabah saatlerinde yaptığı açıklamada şu cümleyi kullandı. Bölgesel güvenliğimiz için gereken her adımı her an atarız. İran uzun süredir
İran uzun süredir %60 oranında zenginleştirilmiş uranyum üretiyordu. Bu nükleer silah birkaç adım kala olmak demekti. İsrail bunu varoluşsal tehdit olarak görüyordu.
ABD'nin önerdiği tam durdurma teklifi İran tarafından reddedilmişti. İran, nükleer silah geliştirmediğini savunsa da IAEA, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı, son denetimlerde bazı gizli tesisler bulduğunu açıklamıştı. Bu operasyon işte bu noktada geldi. Tüm gözler şimdi şu üç başlıkta. İran'ın cevabı ne olacak? Yalnızca İHA saldırısıyla sınırlı kalacak mı? Yoksa İsrail içlerine misilleme deneyecek mi? ABD'nin rolü ne olacak? Washington bu defa bekle ve gör mü diyecek, yoksa baskıyı artıracak mı? Küresel enerji dengesi sarsılır mı? Hürmüz Boğazı'nda çıkacak kriz dünya ticaretini doğrudan vurabilir. Bu operasyon İsrail tarihinin en büyük ve koordineli saldırılarından biri. Artık sadece askeri değil, diplomatik ve ekonomik sonuçları da olacak. İran ilk kez bu kadar üst düzey kayıplar veriyor. Bu sadece bir savaş başlangıcı mı yoksa daha büyük bir çatışmanın işareti mi? Yanıt önümüzdeki günlerde gelecek. Ama şunu söyleyebiliriz. Orta Doğu bir kez daha kırılma noktasında.